Kovasını da vereyim. Yusuf. Al anneciğim. Al kovanı da. Hayır hayır, onu çıkarma. Hayır. Yusuf hayır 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 anne.
Hayır. Hayır. Ver onu bana.
Lütfen plajlarda sigaralarımızı kuma atmayalım.
Yoksa Yusuf Arda buluyor, içiyor değil mi?
Allah. Kötü değil aşkım, korkuyorum. Ve keşfetti. Ve keşif vakti.
Kumda alçak sürünüş ve hedefine ulaştı. Bakalım kalkabilecek mi? Vazgeçti, denize gidiyor.
Allah başarılı. Baba sana tertemiz su getirmişti. Hani nerede? Nerede? Ay, buradaymış. Ay, ne kadar güzel. Güzel mi?
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ne yapıyorsun? Kuma mı sürüyorsunuz? Kumda mı sevdin anneciğim? He? Sevdin mi kumları aşkım? Hadi yıka havuzda. Yıka havuzda. Pis oldu oğlum. Hayır. Yıka oğlum. Hadi sok suya. Hayır. Hayır.
Yesin ya. Zaten
2 gün ondan sonra tuvaletinde kum çıkarıyor. Poposunu çiziyor. Ya. Aferin yıka oğlum. Aferin.
öğrendi ya şimdi.
Ha. Al pişman. Al pişman.
Dile bak dile.
Kumları yiyor ya.
Aynen. Herhalde çikolata sosu falan zannediyor.
Oğlum kum yenmez.
Aa,
Baba! Aa!
temizlendi ya şimdi ya.
Allah'tan
Ağzına sokmaz bak. Tekrar kirletecek.
senin o götünü yerim, götünü.
Oo, düşecek bak.
Biz izin vermiyoruz, o tarafa gidiyor. Aa!
<laughs>